İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.
Selamlar sevgiler, indirim fırsatları kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM'in 16 Ağustos'ta başlayıp 21 Ağustos'a kadar devam edecek gıda ve temizlik indirimlerini kataloğunu hep beraber inceleyeceğiz. Lütfen bir emoji de olsa yorum bırakın, videomu beğenin ve takip etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayalım. Bakalım hangi ürünler indirimde. Efendim, karpuzun 1 kilosu 7.50. Dana parmak sucuğun Beşer, Sultan ve Aytaç markalarının 400 gramlıkları bu hafta 209 lira. Efendim Cam İnci markasının 2 kilogramlık siyah zeytini 199 lira. Serel'in 600 gramlık tahini 84 lira. Tomis markasının 180 gramlık çıtır tavuk burgeri 33.50. Sarımsağın kilosu 179 lira. Sek markasının yaban mersini ve vanilya aromalı içilebilir yoğurdu 22.50. Ya ben bunu denedim valla, beğenmedim ya, güzel değildi valla. Protex markasının 50 metrelik streç filmi 19 lira. Çekirdeksiz üzümün kilosu 59 lira. Tazemin 1 kilosu piliç bageti 69 lira. Mantarın 400 gramı 49.50. Emin'in 250 gramlık dana kangal sucuğu acılısı ve acısızı var efendim 115 lira. Çekirdeksiz karpuzun kilosu 10.75. Frikis 85 gramlık yaş kedi maması adet fiyatı 15 lira. 1 kiloluk pirinç salam Banvit ve Aytaç markalarının 65 lira. Emin'in 250 gramlık dana dilimli sucuğu 119 lira. Ayran Yörükoğlu'nun 2 litresi 50.50. Serel'in 400 gramlık üzüm pekmezi 74 lira. Emin'in 380 gramlık dana baton sucuğu 169 lira. Soğanın 1 kilosu 9.75. Kitekat'ın yaş kedi maması adet fiyatı 15 lira. Efendim birçok markanın Banvit, Erpiliç, Keskinoğlu Lezita'nın 300 gramlık pirinç nuggetları bu hafta 39.50. Siyah kavun 19.50. Beyaz sirke Efor markasının 2 litresi 27.50. Ülker Dido 11.75. Ayran içimin 1,5 litresi 45 lira. Tomis'in sandviçleri var efendim. Kaşar salam var. Hindi fümeli ve peynirli var. Adet fiyatı 25 lira. Binvezir'in 1,5 kiloluk tam yağlı yoğurdu 62.50. 40 ağaç kavununun kilosu 15.75. Pirinç fırınlık adet fiyatı 79 lira 1 kilo. Yine Er Pirinç'in, Şen Pirinç'in, birçok markanın. Eklerin 1,5 litrelik ayranı 55.50. Pirinç köfte var 300 gramlık. Er Piliç Lezita Banvit'in bu hafta 42.50. Sinek ve böcek ilacı var Destan'ın 79.75. Binvezir'in 500 gramlık tam yağlı taze kaşar peyniri 139.50. Hindi baton salam var efendim 500 gramı Pınar'ın, Aytaç'ın, Maret'in 55 lira bu hafta. Tazemin 1 kilogramlık piliç bütün poşeti 69 lira. Bilibili markasının 30'lu yumurtası 119 lira. Hindi sosis var efendim Pınar, Maret ve Aytaç markalarının 130 gramlıkları bu hafta 22.50. Bilibili'nin 15'li yumurtası 69.50. Mr. No'nun 180 gramlık çıtır tavuk burgeri 33.50. Şeftalinin kilosu 99 lira. Protex'in orta boy 30'lu çöp torbası 22.75.
Pepsi Zero şekersiz 1 litre 34,50. Patatesin kilosu 11,75. Torku ayran 2 litresi 62 lira. Dimes'in vanilya aromalı milkshake'i 29,50. Haribo'nun yumuşak şekeri 35 lira. Siyah üzümün kilosu 69 lira. Kuru kahveci Mehmet Efendi'nin 100 gramlık Türk kahvesi 69,50. Protex'in büyük boy 20'li çöp torbası 27,75. Ülker çikolatalı gofret 9,75. Dost'un 3 kilogramlık tam yağlı yoğurdu 109 lira. Mr. No'nun Dardanel'in sandviçleri var efendim. Hindi fümeli, peynirli salamlı ve peynirli adet fiyatı 25 lira. Dost'un 1,5 kiloluk yarım yağlı yoğurdu 54,50. Çöp torbası var büzgülü büyük boy 15'li Protex'in farklı kokuları var efendim. 35,75 adet fiyatı. Doğadan'ın 20'li bitki çay çeşitleri var efendim. Kiraz saplı, kayısılı form çayları var. Yeşil çay, yumuşak içimli yeşil çay adet fiyatı 64 lira. Mr. Master Nut'ın 250 gramlık kabuklu fıstığı 24,50. Efendim 16 Ağustos'ta başlayıp 21 Ağustos'a kadar devam edecek BİM'in gıda indirimleri böyleydi. Videoyu izleyen herkese yürekten teşekkür ediyorum. Lütfen bir emoji de olsa yorum bırakmayı, videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hype puanımı yüksek verirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek dileğiyle.
İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.